Arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün ne yapıyoruz?
Ne yapacağız?
Brawl Stars oynuyoruz.
Evet, dur. Çift hesaplaşma açtım. Seni davet edeceğim.
Tamam. Kabul et diyorum.
Hop. Dur, kostüm göstereceğim. Al, ben Bibi oynayacağım.
Ben Squeak'le oynayacağım.
Dur, Squeak'le oynama. Bibi artı Shelly en büyük rakiptir.
Tamam o zaman.
Ya da sen Piper oynayamıyorsun. Hadi hadi.
Penny alayım mı?
Penny al. Tamam.
Hazırım.
Tamam. Benim en iyi oynadığım karakter Colt.
Arkadaşlar sesimiz az gelebilir çünkü kulaklıkla oynuyoruz. Benim sesim çok gelirdi.
Melis bak. Vuruşuma bak. Daha vuruş.
Ay, bana vurma.
Nasıl vuruyor bak, bin. Benim telefon titriyor. Melis bak ne? Al. Aa, çıkmadı. Taşın üstüne yapmışım. Melis gel gel gel. Şuraya. Aha, bir Daryl şey geliyor şey.
Ay.
Öldü öldü. Gel. Bak. Gel. Gel Melis gel. Çalılardan ilerleyeceğiz, taktik bu. Çalıda Bibi. Çalıda Bibi görürseniz
Kaçın.
gel gel. Kaçmak değil zaten. Kaç. <gasps> Oh.
Allah bismillah.
Melis gitme oraya, gitme. Ultisi var. Kaç ondan, kaç. O tarafa kaç. Aynen. Kaç orada, kaç. Dur orada. Ultisi var. Ultili Tara. Ultili Shelly sandım. Bir anda çıkınca ultili Shelly sandım onu. Tara çıktı.
Tara olabilir gerçekten.
Tara Tara. Melis.
Komagene diyesim geliyor. Ben o eskiden Taragene diyordum.
<gasps> Oraya gitme. Pusu kuruyorlar. Orada bir hala var mıymış? Melis biz öldük. Melis ben yüksek kupa olduğum için hep benim kupamda kişiler çıkıyor.
Ben burada.
Senin kupanda kişiler çıkmıyor. Ananı. Öldük.
Tamam.
Canım Melis 5 kalmıştı. <laughs> 5. Eksi 3 can. Sen kaç yedin? Eksi 1.
Tüh.
Vah vah vah. Dur. Alın Dynamike.
Ya Penny'nin eski hali daha güzel değil mi?
Hayır, bu daha iyi. Dur. Savaşçı önereceğim. Sana buradan savaşçı önereceğim.
Saçlarının eski hali daha güzeldi bence.
Saç. Al. Al. Tamam hadi. Benim en iyi olduğum karakter. Tabii ki de
Ne?
Colt. Colt'la Dynamike.
Benimki Nita.
Aksesuar.
Nita var.
Bak aksesuarım da var.
Squeak'in ama şeyi çok güzel.
Melis baksana bak. Nasıl atıyor Melis, nasıl atıyor, yere bak.
Ben de internet gitti.
Bende de gitti.
Emoji gönderemiyorum.
Ve ben gidemiyorum. Şu an biz acaba nerede olacağız?
Bekleme nedeniyle bana.
Bağlantı kesintisi.
Yeniden yükledi.
Yeniden yükle. Arkadaşlar videoyu durduruyoruz.
Hiç kimse oynuyor mu?
Arkadaşlar şimdi internet kesintisi oldu. Ben bot olarak öldüm.
Melis baksana. Eski hesabın Gokyo YouTuber.
Arkadaşlar benim eski
Alayım mı Colt? Colt'ta çok iyiyim.
alabilirsin.
Yok ben daha Bibi mi alayım? Blue mu? Blue'da iyiyim. Gel şey oynayalım mı lan?
Lual ben Colt deneyeceğim. Ben şu ana kadar hiç Darryl oynamadım.
Melis gel. Gel şey yapacağız.
Darryl.
Melis.
Ben Colt yapayım mı? Nita mı yapayım?
Şey yap.
Jackie mi yapayım?
Melis sende Bo var mı Bo?
Jesse yapayım mı?
Bo.
Bo yok.
Tamam. Ben de Bo alayım.
Bull var.
Bo diyorum. Bo. Bo diyorum.
Tamam. O zaman ben o zaman şey yapacağım.
Ben Bo aldım.
Colt.
Bende Bo'nun şeyi yok muydu? Kostümü var diye hatırlıyorum.
Colt. Ben Colt aldım.
Neyse Colt alma, Colt alma.
Tamam o zaman.
Sen şey al.
Jesse.
Jesse alma, Jesse. Jesse alma. Penny. Sen 10 rütbe olsun Penny hadi.
Hazırım.
Ben de şimdi Bo'yu kötü oynuyorum. 11 rütbemiş. Kötü. Aa çift hesaplaşma görevlisi. Mis vur. Vur buna.
Allah'ım birileri var orada. Saklanacağım diye.
Ahmet canı çok az. Bir kişi girdi oraya. Mis kaç kaç kaç. Gel kaç.
Bismillah.
Kaç kaç gel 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 buraya. Mis gel gel gel.
Ya bak peşimizden geliyor.
Gerçekten peşimizde mi geliyor? Ben göremem.
Bak birisi daha var orada.
Vurdum.
Birisini öldürdüm ama kendim. Yani şu Roblox channel kapa diyorum. Ya öldür.
Aha bir kere vurdum. Şu.
Ben doğdum, ben doğdum.
Kaç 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 kaç. Kaç direkt kaç kaç Melis.
Nita var.
Öldün. Abi bu ne ya?
Tövbe estağfurullah.
3 kişi. Ben yanlış şeye girmişim. 3 kişi. Tamam tamam sen dur. En azından biraz.
Gel çabuk gel. Ben öldüm.
Ne oldu şimdi? Öldük biz.
Arkadaşlar.
Öldük. Aa, artıyı çaldım sen de mi?
Evet.
Aynı kupa falan. Senin rütbe skorun kaç?
Bir takımda 5 mi?
Senin rütbe skorun 18 mi? Benim 43. Dur dur dur. Bana baksana. Bu var bende. Bu var.
Ben bana buraya şey geldi.
Ben hangisini yapayım? Oo Melis. Büyük kutu. Hadi hop. Yok, çıkmadı. Ben açtım. Melis hangisini alayım? Melis. Burada hangisini alayım?
Tabii ki de
Şunlar var. Hangi karakteri seçeyim ya da?
Bibi. Bibi.
Hayır.
O zaman en iyi karakterini seç. Arkadaşlar.
Ben bunu seçeceğim. Yok, bende aynı kalsın.
Neyse ben şey değiştireceğim.
Benim küçük kutu. Miss Leon çıkmadı. <laughs> Nasıl da? Biz gel görev yapak. Ben de görev ne? Tekrar oyna seçeneği. Biz tekrar kullanacağız. Ve ben tik alacağım. Tekrar oyna seçeneğiyle kullanacağız. Melis bu arada görev.
Görev bende Shelly de var.
Aa, yanlışlıkla.
Ben Shelly'yi alacağım. Görevde Shelly var. İnşallah sesimiz güzel geliyordur.
Tekrar oyna seçeneğini kullanacağız. Tekrar oyna.
10 kez var bende.
Bende 25. Şaka şaka, bende de 10. Bende birisi tamam herhalde.
Şeyin üstüne oturdum.
Hı.
Mikrofonun üstüne oturdum yanlışlıkla.
Tamam hadi.
Dur.
Çık buradan.
Ben Shelly'yi alacağım, bekle. Görev var Shelly'yle.
Ben iyi oynuyorum belki. 13 kupa.
Belki ama.
Belki. Senin kaç kupa? 7 mi? 8 mi? Ya yine etkinlik değiştirmemişiz.
O zaman
Al.
ultili Shelly en iyi savaşçıdır diyordu.
Gel gel gel. Gel gel. Gel gel.
Eren, hem adlarımız aynı hem de aynı takımdayız.
Çalılardan ilerleyeceğiz. Melis Melis Melis. Şurada birileri var.
O bismillah.
Melis Melis.
Eren kaç kaç. Eren etrafımı sardılar.
Melis şurada birileri var.
Allah'ım bismillah.
Melis öleceğim. O 200 canım var. Melis koş koş koş. Gel.
Aa.
Ay ne yapacaksın olur mu baba dedim. Al kızım sana bir otomatik vitesli araba dersin. Al oğlum sana şunu al oğlum da.
Vallahi bulunur yapacak bir şey abla be.
Ama diyor paramı düşüneceğim yatınca diyor.
Mesela ben şey çok isterdim.
Aa Melis Melis vur vur çabuk.
Öldürdüm çocuğu.
Gerçekten ama. Böyle Yerlere değil de.
Yumurta diye birisi var.
Neyse.
Sana can verebiliyor muyum ben?
Babamı da götüreceksin, annemi de götüreceksin. Böyle kalabalık
Melis Melis.
Mesela benim annem falan
Al, gönderdim.
Eren can ver can.
Can veremiyorum.
Keyifli olur abi.
Hadi.
Tik bu tik.
20 gün, bir ay
Melis.
Nerelerde can verilebiliyor?
Poco.
Ama böyle hani ne yiyeceğim derdi yok. Hani mesela
Bir yerde durup bekleyeceksin böyle canın dolması için.
Hiç öyle hazır yemek bir şey
Benim canım doldu zaten.
Aa, Melis geliyor geliyor. 8 mi? 8 Melis 8. Oo biz öldük. Kaç kaç kaç. O 1000 vuruyor 1000 vuruyor. Tareti var Melis kaç.
Uzun böyle bir yemek masasına oturuyorlar.
Zaten kalabalık keyifli oluyor ya. Anlaşabildiğin böyle
Ben üstten vurmam iyi oldu.
Şeyde bizim arkadaş var.
En azından 1000 vuruyoruz.
Onun yeğeni
Bu da bir şey. Son bir vuruş hakkım kaldı. Çık çık çık. Aa!
Almancı. Burada bir takım imzalamış.
Dibimize geldiler.
Gel.
Sene Antalya'ya götürüyor. Bütün aileyi en az 20 kişi oluyor.
Buraya gel.
Çok kalabalık bir aile. Torunlara kadar böyle.
Aa, bismillah.
Aa, ben öldüm.
Eren.
<laughs> Melis ya adam o ultisi var görmüyor musun? Üçüncüyüz.
Ya bir şey diyeceğim.
Artık aldık. Melis tekrar oynayacağız. Tekrar oyna.
Ben de daha tekrar. Ya bir şey diyeceğim. Hani etkinlik değiştirecektik?
Aa dur dur yanlış. Tekrar oyna deme deme deme.
Arkadaşlar oyundan Arkadaşlar yine oyuna.